Malatya Muhtarlar Derneği, Yeşilyurt Muhtarlar Derneği, Kayısıkent Muhtarlar Derneği ve Battalgazi Muhtarlar Derneği Başkanlığı'na bağlı olarak faaliyetlerini sürdüren merkez, ilçe ve kırsal mahalleler muhtarları on beş Temmuz gecesinden başlayarak kesintisiz alanı terk etmeden nöbet tutuyor. Yeşiltepe Mahalle Muhtarları, Yeşiltepe Belediyesi Muhtarlık İşler Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen organizasyonla Milli İrade Nöbeti'nde bir araya geldi. Malatya Valiliği giriş kapısında nöbetlerini tutan muhtarları Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat yalnız bırakmadı. Yeşilyurt Muhtarlar Derneği Başkanı Salman Şahbaz ile Muhtarlar Dernek Başkanı Mustafa Eren yaptıkları konuşmalarda muhtarların her zaman olduğu gibi hükümetin ve devletin yanında olduğunu ve darbenin karşısında olduklarını ifade ettiler. Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat ise demokrasi ve özgürlük için bir araya gelen muhtarlara teşekkürlerini sundu.
Malatya Yeşilyurt muhtarları ve belediye başkanımızla birlikte demokrasi adına yeniden meydandayız. Nöbet tutmaya devam. Cumhurbaşkanımız ne zaman bitti derse o zaman bitecek.
Bugün muhtarlarımızla birlikte, evet, bütün muhtarlarımız burada. Hürriyetimize, özgürlüğümüze sahip çıkmak için Sayın Cumhurbaşkanımızın, Başkumandanımızın emrine uyarak yirmi bir gündür bu meydanları beklemekteyiz. İnşallah bu Malatya'nın birliğini gösteriyor. Bütün rengiyle, bütün şekilleriyle Malatya'nın hepsi bu meydanı dolduruyor. Pazar günü de inşallah burada en son e, bunu taçlandıracağız. E, Malatya'nın hepsi inşallah yine pazar günü bu meydanda olacak. Bütün muhtarlarıma, başkanlarıma teşekkür ediyorum. Bu Malatya'dır, Malatya'nın büyüklüğüdür.
Başkanım bir resim alalım. Başkanım.
Değerli Malatyalılar, şu anda bir grup hayırsever